Eckhart Tolle, Şimdinin Gücü Hayata Uygulama Pratiklerine hoş geldiniz. Ben Neslihangerim. on dört günlük çalışmamızın on ikinci günündeyiz. Zihin ürünü zıtlıkların, ötekileştirmelerin, ayrıştırmaların ötesine geçtiğimizde derin bir göl gibi olursunuz diyor Eckhart Tolle. Yaşamınızın dışsal durumu ve orada olup bitenler bu gölün yüzeyidir. Bu yüzey devrelere ve mevsimlere göre bazen sakindir, bazen fırtınalı olacaktır ancak derinlerde göl daima sakindir. Zihninizi fark edip onun ötesine her geçtiğinizde sadece yüzey değil, bütün göl olursunuz ve mutlak şekilde sessiz ve devinimsiz olan kendi derinliğinizle temasta olursunuz. Herhangi bir duruma zihinsel olarak tutunup yapışarak değişime direnemezsiniz. İç huzurunuz herhangi bir koşula ya da duruma bağlı olamaz. Siz olduğunuz o sonsuz, değişmez, ölümsüz varlığınızı deneyimlersiniz ve hayatta huzurunuz, mutluluğunuz, sevinciniz, neşeniz artık sürekli değişen formlar dünyasına bağlı olmaz. İçinizdeki kaynağı artık hatırlamışsınızdır ve oradan beslenmeye başlarsınız. Ve bu düzeyde artık Tanrı ile bir olduğunuzu idrak ettiğiniz bilinçte artık zihnin tüm o korkutucu oyunları, endişeleri, kaygıları, tüm ızdırapları artık birer illüzyon olarak görünüp tanınmaya başlanır. Acı, ızdırap zihinle özdeşleşmekten kaynaklanır. Zihnin gerçek olmayan düşüncelere inanmaktan, duygulara inanmaktan kaynaklanır. En güçlü ruhsal uygulamalardan biri, kendinizin de dahil olmak üzere fiziksel tüm formların geçiciliği üzerinde yapılan derin meditasyonlardır. Buna ölmeden önce ölmek denir. Şimdi hazırsanız. Mümkünse bugünkü çalışmayı uzanarak yapacağız. Tüm bedeninizi bütün ağırlığıyla rahatça zemine doğru bırakmaya başlayın. Gözlerinizi güvenle kapatın. Nefesler sakin. Ağızlar kapalı. Burundan sakin nefesler. Her nefeste biraz daha sakin. Her nefeste biraz daha derin. Her nefeste biraz daha gevşe. Ve şimdi bedenini bir bütün olarak hisset. Her nefeste bedenin bir bütün olarak hisset ve verdiğin nefeste bedenin biraz daha hafiflesin. İzin ver. Bedenin bir bütün olarak çok hafif.
Çok hafif. O kadar hafif ki bir tüy gibi hafif. Bütün bedenin rahat, gevşek ve hafif. Hatta belki yerle temasını artık hissetmeyecek kadar hafif. Tüm bedenin rahat, gevşek ve hafif. Belki usul usul yerden yükseldiğini hissedecek kadar hafif. Tüm bedenin çok hafif. Çok hafifsin şu an. Bedenin o kadar hafif ki izin ver. Şimdi sanki çözülüp dağılmaya başlasın. Etrafa doğru, yukarı doğru dağılıyor sanki bedenin. Aşağıya doğru, sağından solundan iki yana doğru çözülüp dağılmaya başladı bedenin etrafa. Çözül ve dağıl. İzin ver. Bedenin yok artık. Güvendesin. Güvenle. Şu an çözülmüş ve sanki her yerdesin. Bulunduğun odada her yerde varlığını hisset. Bir bedenin çok ötesinde. Bu senin tanrısal mevcudiyetin. Bu parlak bir mevcudiyet, tamamen uyanık bir mevcudiyet. Ve bu anda hiçbir korkunun olmadığını fark et. Hiçbir endişenin, hiçbir acının, hiçbir ağrının olmadığı saf bilinç halinde içindeki dünyanın ışığını fark et ve içinden bulunduğun ortama doğru yayılan hisset, hisset. Bir sonraki nefeste sesli boşalt nefesini. Tüm odaya dağılan varlığındaki dikkatini, enerji alanını toparla. Bedenine doğru çekmeye başla.
Kocaman bir nefes al. Nefesi sesli boşaltırken tekrar bedenindesin. Tekrar bir nefes al. Bir sonraki nefeste bedenini hisset tekrar. Ellerini hisset, yavaşça oynat parmaklarını. Ayaklarını hisset, ayaklarını yavaşça oynat. Tüm bedenini hisset. Yattığın yeri hisset. Başını hisset. Kocaman bir nefes al. Ağzından sesli boşalt. Kendini bedenine bütünüyle getirdin tekrar şimdi. Bedenindesin. Şimdidesin. Olduğun o sonsuz varlığı hatırlayarak şimdidesin. on üçüncü günde görüşmek üzere.